Merhaba arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler. Kaç gündür, 2 gündür video gelmiyordu. Kusuruma bakmayın, biraz işlerim vardı. Ondan dolayı 2 gündür video atamıyordum. Bugün güzel bir video ile karşınıza çıkacağız inşallah. Şimdi bugün arkadaşlar yine şu Barut'la Bulut'un babasının, annesinin olduğu yere doğru gideceğim. Ama bu sefer Barut'u, Bulut'u getirmedim. Sadece Azap'la Ateş'i getirdim. Çünkü kalabalık olduğu zaman zapt edemiyorum. Biri o tarafa gidiyor, biri o tarafa gidiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım Barut'la Bulut'un annesi ve babasının yanına doğru. İnşallah görebiliriz. Arkadaşlar şimdi Barut'la Bulut'un anne ve babasının oraya yavaş yavaş yaklaştık. Azap da orada bekliyor. Ben de ateşten burada bekliyorum. Ateşi bağladım. Çünkü giderse, o yukarıya benden önce giderse ateşi boğar. Çünkü ateş daha tecrübesiz, ufak. Artı o Barut'un babası gerçekten çok atletik, çok güzel ve ateşten biraz daha gövdeli, kalıplı. Yani ateşi boğabilir. Yavaş yavaş şimdi oraya doğru gideceğim. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Biraz şöyle dinlenelim. Şöyle manzarayı da sizlere göstereyim. Hem biz bu arada biraz dinlenmiş olalım. Ondan sonra da yavaş yavaş Barut'la Bulut'un anne ve babasının yanına gideriz. Annesi yeni doğum yapmış arkadaşlar. Aşağı yukarı işte bir ay oldu olmadı bilmiyorum. Doğum yapmış. Ondan dolayı belki inşallah onu da görürüz. Görme nasip olur. Görmesek de artık inşallah erkeğe Barut'la Bulut'un babasını görürüz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi yukarı çıktım arkadaşlar. <coughs> Pardon. Şimdi yukarı çıktım. Barut'la Bulut'un anne ve babasının olduğu yere. Azap gitme Azap tek başına. Allah dumanını attırırlar oğlum, gitme sen yaşlısın. Şimdi onları bekleyeceğim. Belki bunların kokusuna sesimize gelebilir. Şimdi yukarı kapının önüne doğru gitsem direkt boğuşurlar arkadaşlar. Belki hani burada görür bir alışırlarsa o zaman belki kavga etmeyebilirler. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bir video çekeceğiz. Kaç dakikadır, belki yarım saat, bir saattir çağırıyorum, çağırıyorum. Abi Barut'la Bulut'un babası geliyor ortada ya. Ya hep benim şansıma mı oluyor? Ne oluyor ben anlamadım ki. Ben buraya gelince köpekler köye mi gidiyor? Ne yapıyor? Şu arka tarafta, şu depenin arka tarafında köy var arkadaşlar. Acaba hayvanlar oraya mı gidiyor? Oraya mı götürdüler? Nasıl oldu ben anlamadım ya. Ben kaç keredir geliyorum gidiyorum. Bir türlü onları yakalayamadım arkadaşlar. Onlarla bir video çekmek nasip olmadı ya. Yok böyle bir şey ha. Akşam oldu, güneş battı, hala video çekeceğiz. Onlar gelecek. Bunları görüntüleyeyim diyor. Bunları sizlere göstereyim. Hem cesaret şeyin ateşin cesaretini ölçeyim diyorum. Nasıl bir cesareti var, nasıl bir şeyi var. Çünkü ben daha ateş tamam oradaki sokak köpeklerin önüne katıp kovalıyor ama yani tam olarak daha cesaretini görmüş değilim. Hani böyle teke tek yiğit bir köpekle ne yapar, nasıl yapar daha onu görmüş değilim arkadaşlar. Ondan dolayı Barut'la Bulut'un hem babasını annesini size göstermek istiyorum. Hem de ateşin cesaretini ölçmek istiyorum ama bir türlü o denk gelmedi onlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar aşağı yukarı bir saatten fazladır burada bekliyorum. Bu köpekler herhalde ya köye götürdüler ya köye gittiler. Şu arka tarafta köy var. Biraz daha aşağı yukarı bir kilometre ötede. Ya oraya gittiler ya da bilmiyorum ya bağladılar mı kapıya, ne yaptılar. Şurada arkadaşlar bakın şu çatısı gözüken evin orada. Şu çatısı gözüken evin orada normalde köpekler. Barut'la Bulut'un anne ve babası. Yani şimdiye yani burada olsalar mümkün değil onları tutamazsın. Yani serbest olsalar tutamazsın. Muhakkak gelmeleri lazımdı. O kadar ıslık çaldım, bilmem ne yaptım. Yok arkadaşlar. Hala gelmedi. Azap buraya yattı. Ateş buraya yattı. Ama onlar hala yok. Bekliyorum ama yok. Biz bugün yine herhalde çekemeyeceğiz arkadaşlar bunları. Azoş. Tosun Paşam. Biz bu Barut'la Bulut'un annesini babasını çekemeyeceğiz mi oğlum ya? Ateş. Paşam. Bir türlü bunları göremeyeceğiz oğlum. Seninle bir karşılaştıramayacağız bunları ya. Bunları bir karşılaştırsaydık seninle çok iyi olurdu ya. Ha benim oğluşum. Ha benim Tosun Paşam.
Karşılaştığınızda inşallah kavga etmez. Kavga etmezsiniz oğlum. Tosuncuklar. Ateş şu tarafa bakıp duruyor ama zannetmiyorum ki orada olsun. Orada olsa mutlaka gelirdi arkadaşlar o. Mutlaka gelirdi. O benim ateşime bak be. Benim ateşim ateş ediyor maşallah. Tosun paşam. Yerim la seni. Alçak. Tosun. Yine çekemedik oğlum bunları. Hadi gidelim bari. Arkadaşlar geldim azapla barutla bulutun annesine babasını göstereyim istiyorum sizlere. Onların videosunu çekeyim diyorum. Ama bir türlü bir şekilde yani nasıl oluyorsa nasip mi kısmet mi değil anlamadım ki. Bir türlü onları çekemiyorum arkadaşlar. Her nedense bir türlü çekemiyorum ya. İnşallah bir gün nasip olur çekeriz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar beklemekten sıkıldım aslında. Bunları bekle bekle bir hal oldum. Yani Azoş, Tosun, bak la bir. Koca kurt. Bir türlü gelmediler arkadaşlar. Bekliyorum ama bir türlü onları görüntüleyeme şansını yakalayamadım. İnşallah başka zaman yakalarız. Bilmiyorum yani buradalar mı, neredeler? Aslında Ahmet abi aradım sahiplerini. Oradalar, kapının önünde olmaları lazım dedi. Burada yoklar ama. Yani ne dişi var ne erkek var Barut'la Bulut'un annesi. İkisi de yok arkadaşlar. Yani birinden biri olmuş olsa en azından bir havlarlar, gürlerler, bir şeyler yaparlar. Erkek burada olmuş olsaydı %100 yanıma geldiydi. Şimdiye boğuştulardı bile. Belki de kavga ederlerdi. Gerçi müsaade etmem ona da. Kavga etmelerine müsaade etmem. Ama bilmiyorum işte arkadaşlar. Bir türlü yakalayamadım. Vallahi arkadaşlar bir saati de geçti. Burada ıslıklıyorum, çağırıyorum, ediyorum ama Barut'la Bulut'un annesi, babasını bir şekilde hiçbir şekilde getiremedim. Bir türlü onları görüntüleyemedim.
Niye böyle oldu anlamadım ya. Bunlar nerede? Ahmet abiye sordum. Oradalar dedi. Evin oradalar dedi. Geldim şu anda da yoklar burada. Acaba hava sıcak öbür tarafa mı gittiler? Arka tarafa mı gitti yattılar? Şu evin şuradalar. Yani şu evin oradalar. Orada o evler orası. Acaba o evin arka tarafına doğru mu gittiler? Hani kapının önüne doğru da gitmek istemiyorum. Çünkü gitsem zaten kavga ederler. Kesinlikle kavga ederler. Hani buralara gelirse burası hani biraz daha evden uzak olduğu için dalmayabilir bizim ateşe ya da azapa. Kavga etmeyebilir. Ama işte adını siz getirin. İnşallah da buradalardır. Görüntüleyebiliriz inşallah.